Basit tariften mangal sucuklu pizza. Malzemeler: Hamuru için 3 su bardağı un, 1 su bardağı ılık su, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı instant maya. Sosu için 1 tatlı kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 çay kaşığı karabiber, yarım çay bardağı su. Üst malzemesi için 2 su bardağı rendelenmiş kaşar, 2 adet parmak sucuk, 2 adet mantar, 1 adet yeşil biber. Geniş bir kaseye maya, şeker ve ılık suyu koyup karıştırıyoruz. Sıvı yağı, tuzu ve unu ekleyip kulak memesi kıvamında bir hamur elde ediyoruz. Hamurun ağzını kapatıp 30 dakika bekletiyoruz. Sos için bir kaseye salçayı, karabiberi, keki ve suyu döküp karıştırıyoruz. Dinlenen hamuru silindir haline getirip iki eşit parçaya kesip bezeliyoruz. Tepsi büyüklüğünde açıyoruz. Yağlı kağıt koyduğumuz tepsiye yerleştiriyoruz. Hamurun kenarlarını içe doğru katlıyoruz. Fazla kabarmaması için çatal batırıyoruz. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında 10 dakika pişiriyoruz. Pişen hamura hazırladığımız sosu sürüyoruz. Kaşarı eşit şekilde yayıyoruz. Sucuğu, biberi ve mantarı diziyoruz. Önceden ısıtılmış 240 derece fırında kaşarlar eriyene kadar pişiriyoruz. Pizzamız servise hazır. Malzememizden 2 adet pizza elde ettik. Afiyet olsun. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra bildirim açmayı unutmayın.